Yine çan çan.
Evet Aydın. Vallahi çay çay.
Kahve.
Kahve içtik.
Eteğinin arkası sıyrılmış.
Denizimize girdik.
Bir denize, ay o denizin güzel, Aydın gir.
Uzun uzun. Harikaydı.
Gireceğim, gireceğim.
Harikaydı. Biz bugün yürüyüşümüzü yaptık.
Eşyalarını getirdim.
Hadi uğurlar olsun.
Hoş geldiniz.
Aydın bol şans gidiyormuşsun.
Gidiyorum ben.
Şelale,
Şansın açık olsun.
Efendim,
Allah evi çok beğendim. Çok güzel.
bu Derya Amerika'dan getirmişti.
Ha.
Kaç senedir.
Ha, şurasındaki şeyler desen.
İşte bunu kaç sene evvel bak.
Güzel işte.
Yıkı işte bu şey.
Hiç sokağa giy, toplu yere giderken giy.
Vallahi güzel çıktı.
Evet, güzel.
Harika.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Çok teşekkür kahveye.
Ay afiyet canım benim. Lafım oldu.
Çok teşekkür. Sağ olun.
Aydın anneciğim.
Ha canım. Ha bak.
Oğlum doktorlarda ilaç yazdırsın sana.
Ben çan çan yavrum.
Sen çan çan.
Ne yapalım Aydın?
Hiç.
Şimdi indim, geldim çoktan.
Ha?
Çoktan geldim. Ay.
Yavaş yavaş. Ay ne biçim yapışıyor ya. Hani ekmekleri kesemedi.
Olsun evlat.
Çünkü şey.
Makine mi bozuk?
Hayır.
Yine koyu yapmışsın.
Bu kadar oluyor.
Hayır o biçenin daha çok.
O açıyı karıştırdım, bu kadar oldu.
İyi, iyi.
Sıcak da ekmekler yeni çıkmıştı.
Ha.
O yüzden yapamadı.
İyi, olsun. Kesin.
Bu yani ilaçların bir poşet.
Bunlar ilaç. Niye öyle çok verdi?
Ama o kadar.